Mevlana Hazretlerinin ölümünün yedi yüz ellinci yılında iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin kurulduğu yıl denk gelmesi şaheser bir şey. Hele bu yılda burada Ortaca ilçesinde Mevlevi gösterilerinden dolayı ben Mevlevi arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bunda emeğe geçen Konya Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Belediye çalışan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Halkımıza çok teşekkür ediyorum.
Konya Büyükşehir Belediyesi, Konya Turizm Ajansı Mevlevi ekibinin tüm katılımıyla Ortaca Belediyesi katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz anma programına Milliyetçi Hareket Partisi Ortaca İlçe Başkanlığı olarak teşkilatımızla birlikte katılım sağladık. Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.